Gördüler yedi cihan, in, cin, Kaf dağının ardındakiler. Kıtlık da, kıran da olsa gördüler analar neler doğurur. Aman, aman hey. Dünyalar vardır elvan, bir su damlasında, bir kıl ucunda. Meyvalar vardır, meyvalar. Ağacı omcası yok, sana vurgun, sana dost. Beride Kabil'in murdar baltası ve kan değirmenleri, kader kahpesi. Beride borazancıları o puşt ölümün hazır ırzını vermeye yiğitler vuruldukça. Timsah kısmı çünkü yavrusunu yer akarsu duruldukça. Cadı yalan hamurunu dağ dağ yoğurur. Aman, aman hey. Bu zindan, bu kırgın, bu can pazarı, macera değil, yaşamak, sade yaşamak. Yosun, solucan harcıdır. Öyle açar ki murat, susuz, güneşsiz de kalsa, koparılsa da. Şavkı bulut güllerinden daha bir suna, daha bir burcu burcudur. Bu zindan, bu kırgın, bu can pazarı, macera değil, sardığım toprağımın altın sabrıdır. O sert, erkek hüznüdür lahza başında, cigara değil. Ve sevgilim uykusunda bağırır. Aman, aman hey. Meltemin bir tadı, ustura ağzı. Biri kız memesi, tılsım. Yağmurun bir damlası süzülmüş küfür. Bir damlası aşk. Senin uykuların hayın, düşlerin kardeş. Duyar mısın, anlayıp sızlar mısın ki? Gece, saman yollarında rüzgar çıkıncaya dek, mısralarım kardeş kardeş çağırır. Aman, aman hey.
Serabın bir sonu vardır. Ufkun, sıradağın sonu. Uçarın, kaçarın bir sonu vardır. Senin sonun yok. Mandaların, kavakların pazarı olur. Senin pazarın olamaz. Sensiz nar çatlamaz, bebek gı demez. Beni böyle şair, divane etmez. Kızımın çatal göğsü. Senin yüzün suyu hürmetinedir buğdaylara, cevizlere yürüyen kara toprağın ak sütü. Bir bilsen kimlere tasa kedersin. Anlar mısın? Şaşırıp ağlar mısın ki? Bir bilsen kardeşlerim ne can çocuklar. Ve bilsen nasıl vurur beni bu duvar. Akşam akşam kara sevdam ağrır. Aman aman hey.